Alerjaaa Dö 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 Yaparak dökümü izledikten sonra chattekiler Baştaki girişi çok iyi yapmadı mı? Wow! Oğlum şaka gibi lan mükemmel yaptı lan <laughs> Sonunda bir şey yapar mısın? E sen Soğuk. Çok bir tane mi şey? Sen? Ben içmeyeceğim. <laughs> Allah belanı vermesin. Fark etmedim. Ben de diyorum ne yapıyor öyle ya? Fark etmedim oğlum. ya. Görebildi. Allah belanı vermesin. Araya onu katmayacaktık. Vallahi billahi ya. Ya beklemiyordum bu sefer. Hiç beklemediğim anda geliyor anasını satayım. Vallahi billahi ya. Resmen keyif alıyor artık bundan. Çünkü babasıym hep yanımda. Sen değilsin. Sen değilsin. Sana demedim zaten. Evet. Allah